2017 model Opel Astra J kasa aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Şöyle göstergede 3 sayfamız oldu. Orijinalde 2 sayfa var burada biliyorsunuz. Neler geldiğini göstereyim size şöyle sırayla. Kapalı sayfalar açıldı. Kapalı veriler geldi. Şu tüketimle alakalı, yol bilgisayarıyla alakalı sırayla gösteriyorum. Şu diğer sayfaya geçelim arkadaşlar. Burada turbo basıncımız geldi. Dil menümüz geldi. Ondan sonra akü voltajımız anlık olarak göstergede görebiliyoruz. Motor suyu sıcaklığımız, motor harareti burada görüntüleme yapabiliyoruz arkadaşlar. Yağ ömrü olsun. Ondan sonra bu. Şu diğer sayfaya geçelim. Burada da performans ekranımız geldi. Şuraya çevirelim arkadaşlar. Bu da gayet güzel oldu. Ayrıca aracımıza Tesla multimedya montajı da yaptık. Şöyle o da gayet güzel oldu. Kablosuz CarPlay ve kablosuz Android Auto özelliğine sahip. Geri görüş kameramızı da gösterelim size. Kameramız da bu şekilde HD geniş açı balık gözlü kamera. Tamponu sağ köşesini, sol köşesini şöyle sokağı komple görebiliyoruz. Gece görüşü. O da gayet güzel oldu. Bu araçta açılabilecek gizli özelliklerin detaylarına ekteki broşürden, uygulamasına da sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun.